Aslanı seviyorsan alkışla. Kaplanı seviyorsan alkışla. Aslanı, kaplanı, kaplanı, aslanı seviyorsan hep alkışla. Ayıyı seviyorsan alkışla. Pandayı seviyorsan alkışla. Ayıyı, pandayı, pandayı, ayı seviyorsan hep alkışla. Filleri seviyorsan alkışla. Zebrayı seviyorsan alkışla. Filleri, zebrayı, zebrayı, filleri seviyorsan hep alkışla. Maymunu seviyorsan alkışla. Gorili seviyorsan alkışla. Maymunu, gorili, gorili, maymunu seviyorsan hep alkışla.
Merhaba küçük arkadaşlar. Bugün sayılar dünyasına sihirli bir yolculuk yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bir sayısı tek başına ama çok güçlü. Bir güneş var gökyüzünde, bir ağaç var bahçede, bir aslan ormanın kralı. İki sayısı her zaman yan yana. İki kuş uçuyor gökyüzünde. İki ayakkabı yolda yürüyorken. İki arkadaş el ele tutuşmuş. Üç sayısı hep eğlenceli. Üç kedi mırıldanıyor. Üç renkli balon havada uçuyor. Üç çiçek bahçede açmış. Dört sayısı düzenli ve güçlü. Dört tekerlekli bir araba yolda. Dört mevsim var. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Dört yapraklı yonca şans getirir. Beş sayısı hep bizimle. Beş parmak elinizde. Beş elma sepette. Beş yıldız parlıyor gökyüzünde. Şimdi renklerin büyülü dünyasına geçiyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Kırmızı, kırmızı çok cesur bir renk. Kırmızı bir elma çok lezzetli. Kırmızı bir itfaiye arabası hızla gidiyor. Kırmızı kalplerin rengi. Mavi, mavi çok huzurlu bir renk. Mavi deniz dalgalanıyor. Mavi gökyüzü bulutsuz. Mavi sonsuzluğun rengi. Sarı, sarı çok neşeli bir renk. Sarı bir güneş parlıyor. Sarı bir limon çok ekşi. Sarı mutluluğun rengi. Turuncu, turuncu çok enerjik bir renk. Turuncu bir portakal tatlı. Turuncu bir havuç çok sağlıklı. Turuncu enerjinin rengi. Mor, mor çok büyüleyici bir renk. Mor bir çiçek açmış. Mor bir üzümler tatlı. Mor sihrin rengi. Beyaz ve siyah. Beyaz kar çok temiz. Siyah gece çok sakin. Beyaz ve siyah hep birlikte çok güzel. Bugün sayılar ve renklerin büyülü dünyasında harika bir yolculuk yaptık. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.